Araba mı sürüyorsunuz? He? Siz araba mı sürüyorsunuz? Hadi bin Göktuğ sen, Barlas seni sürsün. Göktuğ sen bin. Bin hadi. Gök Barlas seni sürsün. Barlas'ım sen sür Göktuğ. Hadi bakalım sür Göktuğ bakalım. Düt. Aa, tekeri dönüyor mu arabanın? Sür Göktuğ bakalım. Tekeri nasıl dönüyor Barlas? Hop. Arabanın tekeri nasıl dönüyor? Bin hadi bin. Binerek sür. Tekeri mi dönüyor arabanın? Oh. Nasıl dönüyor tekeri? Nasıl dönüyor onun tekeri? Aa, kaza mı yapmış araba? Barlas. Araba kaza mı yapmış? Çarpmış araba bir yere. Çarpmış mı Barlas araba? Düşmüş, kaza yapmış. Araba çarpmış. Arabaya binerek sürsene Barlas. Tekerine ne olmuş? Bozulmuş mu? Ha, orada ne var? Aa, ne olmuş orada? Hmm. Dönüyor mu tekeri? Nasıl dönüyormuş tekeri Barlas? Hmm, nasıl dönüyor tekeri? Bak burada da var sarı araba. Evet, araba. Nasıl dönüyor araba? Tekeri nasıl dönüyor? Bu ne? O ne? Ha. Bak Göktuğ biniyor, sen Göktuğ sürebilirsin. Evet, bunlar takılıyor buna ama nasıl takılacak? Ay, bozulmuş mu? Bunlar çıkmış. Takın bakalım bunları.
Takılmıyor mu? Bozulmuş. Ağzına sokma. Evet, bunlar takılacak ama bunların takılma yeri yok. Nasıl takılacak bunlar acaba? Kırmızı arabayı mı sürüyorsun yine? Tekeri mi dönüyor onun? Tekeri dönüyor mu? Dönüyor mu tekeri? Bak buldum, taktım. Bunu takıyorum. Bak. Bak taktım Barlas. İşte oldu. Bak oldu. Evet oldu. Çarptı araba.